Recep Bey, Tayyip Erdoğan, niye sürmedin askeri sahaya? Bu kadar mı gaddarsınız siz ya? Siz enkaz altında olan insanları ölüme terk ettiniz. Ey cahil adam! Niye sürmedin orduyu sahaya? Niye sürmedin ikinci orduyu sahaya? Elinde her türlü imkanı var ikinci ordunun. Bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu ikinci ordudan emekli subaylar söylüyorlar. Ve yetmiş iki saat hiçbir yardım göndermediniz. Hiçbir yardım göndermediniz. Hiçbir vicdanınız yok sizin be kardeşim. Hiçbir insanlığınız yok sizin. altı Şubat sabahı deprem olduğunda on ilde deprem olduğu herhalde sana uyandırılaraktan haber verilmiş olması gerekiyor. Yetkin var, sen başkomutansın. Rütbeleri giyip, apoletleri giyip böyle dolaşmayı biliyorsun. Niye talimat vermedin kardeşim sen? Askeri niye kışlada tuttun? Senin bu milletle ve bu orduyla alıp veremediğin nedir be kardeşim? Yüz binlerce insanı ölüme bıraktın sen ya. Susuz, aç. Madem yetkiyi aldın, uyudun mu? Çay mı içtin? Lak lak mı ettin? Tavla mı oynadın? Ne yaptın? Millet enkaz altındayken. Niye bunu harekete geçirmedin sen yetmiş iki saat? Sonra çıkıp insanlara bu fıtrat, bu kader, geçin bu palavraları ya. Ve ben hep söyledim ve söylüyorum biliyorsun. Vallahi billahi hesabını soracağım. Eskiden ticari paraların, çalışan, çalınan paraların, onların bunların diyordum. Ama şu son yetmiş iki saatte açlığa, susuzluğa, soğuğa terk ettirilip hayatını enkaz altında can çekişerekten ölen insanların hesabını soracağım. Soracağım.